Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizinle Buğra'yla satranç oynayacağız. Şimdi Buğra'yı nasıl satrançta yeneceğimizi izleyin. Şöyle ayarlayayım kamerayı.
Ben şimdi bunu var ya alt edeceğim dostum. Sen satranç oynamayı biliyorsun değil mi Emirhan?
Biliyorum tabi oğlum, ustasıyız. Madalya falan da var.
Sonunculuk madalyası mı?
Hayır, birinci. Pardon, üçüncü, üçüncü.
Ezik.
Aman. Dur şunu alalım da. Allah.
Allah gittim, küçücüktüm, ufacıktım, hava çıktım. Bunu şuraya koy.
Ha.
Şimdi Emirhan başla.
<laughs> Eşyalar gözükmüyor.
Beyazsın sen.
<laughs> Şöyle yapalım.
Tamam, beyazlar başlar.
Ben başlıyorum. Şunu şuraya alacağım.
Salak şöyle gider. Ya böyle ya böyle.
Ha, tam buraya alayım.
Ben bunu buraya alayım.
Ben şunu şuraya alayım.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Nereye gider o?
Neye mi gidiyor?
Tam elime.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yedim, yedim, yedim. Ha.
Salak mısın? Bu sadece düz gider. Önü ve bir de yan gider.
E tamam, düz gittim işte bak. Tam bunu yiyeceğim o zaman.
Hayır yan. Düz gider, önü açık olması lazım. Dur. Düzgün oyna.
Oyna hadi lan oyna.
Sıra sende.
Bende mi? Yok.
Ya oğlum düz gider ya.
Ha.
Filler çapraz gider.
Filler çapraz gider. Film yok lan benim.
Bunlar ne lan? At mı bunlar?
Film miydi?
Ya oğlum ya. Bunlar çapraz gider diyorum.
Ha tamam abi.
Tam bırak. Elleme. Bir tane daha rock savunması yapalım.
Yoksa olması ne lan?
Uydurdum.
Lan amına sokarım senin oyununa ya. Bu ne ya? Kim bulmuşsa bu oyunu da.